Haydi bakalım. Bugün sabah çok erken kalktım. Baktım evde herkes uyuyor. Kahvaltı hazırlasam etsem bilmem ne yapsam. Bayağı zaman geçecek. Dedim bir sigara içeyim. Camdan çıktım, bakıyorum balkondan. Hava çok güzel. Dedim ki basayım gideyim bir yerlere ya. Niye durayım ki evde? Kahvaltımı da başka bir yerde yaparım. Atladım yola. Evet. Sadece balkonunuzdan gördüğünüz havaya güvenip yola çıkarsanız, hava durumuna bakmazsanız, yanınıza yağmurluğunuzu almazsanız, yani bu kadar salaksanız başınıza ne gelir biliyor musunuz? Islanırsınız. Ama ileri bakıyorum, ileride böyle hava açık. Tepemde çizgi filmler gibi bir kara bulut var. Çizgi filmlerde olduğu gibi. Ondan kurtulsam sanki hava çok güzel olacakmış gibi. Ha işte bak sol tarafta hava açık. Biraz ileride kapalı. Ben ne tarafa gideceğim acaba? İyi, Allah'tan birazcık çiseledi durdu yağmur. Ama bu ıslanmadığım anlamına gelmiyor. Aynen, ben de sola gideceğim ya. Dur, buradan Çerkezköy tarafına döneceğim galiba ben. Silivri'ye değil, İstanbul'a değil. Aynen Çerkezköy tarafına döneceğiz. Her an bir Zafer Akçay videosuna konuk olacakmış gibi gözüken yollar. Aslında güzel sürülür de burada. Yolun ortasında ıslaklık var, ıslak bir çizgi var. O yüzden biraz temkinli olmak gerekiyor. Buradaki köpekler motorcu dostu herhalde, saldırmıyorlar. Ah ne güzel insanlar keyif yapıyorlar. Çok güzel bir yer böyle oturup bir şeyler yemelik, etmelik, sohbet etmelik. Ama ben şu an tekim. Yol da kuru olsaydı her şey çok güzel olacaktı da yolun ıslak olması birazcık korkutuyor beni. Bir de böyle full ıslak da değil. En tehlikeli hali. Şuradan bir telefonumuza bakalım. Kamerayı ilk kez kaskıma bağladım. Ama hiç güvenli bir bağlantı gibi gelmedi bana. Umarım düşmez. Oo, hava da açıldı.
Gelirken yağmur var acaba ya, dönsem mi pes etsem mi diye düşünüyordum ama pes etmedim. Bence çok güzel yaptım pes etmeyerek. Hava çok güzel gözüküyor şu an. Gözlüğümü takayım. Hadi bakalım. Gelirken köpekler sakindi ama uyku saatleriydi herhalde. Şimdi gaza gelmişlerdir. Şu güzelliğe bak ya. Gerçekten şu güzelliğe bak. Ben gelirken hava kapalıydı. Başka bir güzelliği vardı. Giderken hava açık. Başka bir güzelliği var. Ama buralara güneş gelmediği için hala ıslak kalmış yol biraz. Kask görüntüsü ilk kez alıyorum. Acaba nasıl olacak? Yollar bozuk. Galiba bayağı böcek yedim göğsümden göğsümden. Pıt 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 bir şeyler vurdu. Kamerada yemiş midir böcek ya? Şöyle fıtı fıtı yapalım. <clears throat> Aa, kırmızıda geçtiler. Böyle bir yolda geçilir mi kırmızıdan? Çok tehlikeli. Gerçi yeşilde geçsen de tehlikeli. Diğer taraftan kırmızıda geçen biri gelir vurur. O nasıl bir rüzgar yemekti be? Tokat attı resmen.
Şu soldaki aracın rahatlığı. Tüm sol şeridi kapatmış ve çok rahat. Çok profesyonel. Ulan kamyonun arkasından nasıl gideceğiz diyordum. Kamyoncu reis yardırdı gidiyor. Selamünaleyküm. Problem var usta.
Ha, adam sigara yaktı, koluma girdi ya.
<laughs> Abi ona saçma bir şey denk gelmiş.
Oğlum açtım.
<laughs> Geçmiş ol.
Ben de diyorum motor yanıyor.
Ha?
Ben de diyorum abi motor yanıyor galiba. Ateş şey yapıyor.
<laughs>
İzmarit çıktı içinden ya.
Çıkartabildin mi bari hemen?
Az önce çıkardı. Düştü de koluma yaptı.
Geçmiş olsun. <laughs> Hadi görüşürüz. Motor sürmek keyifli falan ama yorucu da bir yandan. Gerçekten yordu bugün. Aşağı yukarı üç kurbağaya bir ömür boyu yetecek kadar sinek öldürdüm bugün. Acaba kasktakiler telef mi oluyor yoksa yenebiliyor mu bunlar kurbağalar tarafından? Düşünmek lazım. Caiz mi? Az önce gözümde güneş gözlüğüm vardı. Bir de siyah vizörü kapatmıştım üstüne. Akşam oldu zannediyordum. Şimdi gözlüğü çıkarınca fark ettim. Daha yeni akşam oluyor. İyi gezdik bugün de be. Vallahi. Kamerayı kaska takmayı ilk kez denedim. Çok heyecanlıyım. Eve gidip bakacağım nasıl çekmiş. Aa, lan. Ya böyle yol mu yapılır? Koyayım ya. Arkadaş şu beton dökme teknolojisi seksen beş yıldır var. Bir doğru düzgün beton atamıyorlar. seksen beş yıldır var teknoloji. Belki yüz elli yıldır var ya. Usta biraz gaza bas da dinleyelim be. Normalde burada biraz daha hızlı giderdim de adam kapışacak gibi algılamasın, rezil etmesin beni diye yavaş bastım gaza. İstanbul'a hoş geldiniz. Her ne kadar Beylikdüzü'ne İstanbul değil deseler de İstanbul olduğu buradan belli oluyor. Beylikdüzü İstanbul'un yeni cazibe merkezi.
Abi neden böyle bir şey yaptın ki? Kendin de gidemiyorsun. Orayı da tıkamışsın boş yere. Bari biz basardık aradan. Aa, aa, hala orada duruyor. Abi bir sol yap. Geçemiyorsun işte sen oradan. Araban ye büyük geliyor oraya, geçemiyorsun işte. Rick and Morty'de bir karakter olsam acaba hangisi olurdum? Hiçbiri olmazdım herhalde. Hepsi birbirinden hastalıklı. Yok ya, hiçbiri olmazdım. Kuş insan olabilirdim. O ciddi, işinde gücünde her zaman. Aynı ben. Kuş insan olabilirdim, evet.